Gel desem gelir misin?
Hadi inelim.
Al desem kalır mısın? Sev desem sever misin? Beni ömrüm boyunca. Kadir kıymet bilir misin? Ah çekip ağlar mısın? Sen beni yorar mısın bu uzun yolda? Tut elimi bir gün, gidelim denize doğru, yelken açıp yarım kalmış umutlarımıza. Can evimi bir gün bayram evlerine çevir, sevgini esirgeme içimdeki çocuktan. Umudu ona ver, baharı ona sun, dünleri ol, düşleri ol, her şeyi ol. Sabrı ona göster, aşkı ona öğret, kaderi ol, sevdiği ol, her şeyi ol. Yedi verenler bin bir verecek, yeter ki inan ona. Bir gün gelecek sana tapacak, yeter ki güven ona. Yedi verenler bin bir verecek, yeter ki inan ona.
Tut kızın elinden getir öne.
Gelecek sana tapacak, yeter ki güven ona.